Kenan Bey nasılsınız?
Kenan Bey merhaba.
Şahaneyiz. Çok özel bir gece İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nın 50.
Evet, İKSV'nin 50. yılı.
yılı. Ülkemizin sanat damarlarının en önde gelenlerinden, hepimiz için nefes, hepimiz için ilham veren muhteşem projeleriyle 50 yıldır hizmet veren bu vakfı tebrik ediyoruz.
Beren Hanım siz neler?
<laughs> Yani İKSV gerçekten hepimizin hayatında çok önemli. Çok bir sürü organizasyona, bir sürü konsere İKSV sayesinde yıllarca katıldık. O yüzden biz de bu özel gecelerinde onlara destek olmak, yanlarında olmak istedik. Keyifli bir gece olacak, çok güzel bir konser olacak. Öyle. Siz de geldiğiniz için teşekkür ederim.
Kenan Bey konser demişken siz de geçtiğimiz hafta açık hava konserleri başlattınız, artık yaz geldi.
Hadi evet, hayırlı olsun.
Nasıl geçti? Nasıl bir konserdi?
Müthişti. Herkes çok eğlendi. Çok özlenmiş. Gerçekten artık toplu konserlerde olmak, dans etmek. Kaç senedir insanlar pandemide evlerinde maalesef tutsak kaldılar. Bütün o deşarj olma süresi 2 saat boyunca herkes resmen bir terapi gibi eğlendi, neşelendi. Çok mutlu olduk biz de. Çok güzel bir konserdi.
Evet, artık daha çok göreceğiz sizi açık havalarda.
Evet, şimdi başlıyor artık.
Nasıl planınız, neler? Turne olacak mı?
Hemen işte yarın Bursa konserimiz var. 2-3 gün sonra Antalya'da olacağız. Sonra bir trafiğimiz yoğun.
Beren Hanım'ın albümü ne zaman çıkacak? O da stüdyoya girmişti en son.
<laughs> Ya artık tarih açıklayamıyoruz. Hazır olunca. <laughs>
En ayrıntısına kadar inceliyorsunuz, sık dokuyorsunuz ama sevenleriniz de bekliyor sizden böyle bir şey.
Biliyorlar ama mutlu olacaklar bence. Beklediklerine değecek.
Az mı kaldı onu öğrenseydik.
<laughs> Ya gerçekten biz de...
Teşekkür ederim. Sağ olun. Beren Hanım,
Kolay gelsin.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
yeni dizi projeniz olduğunu duymuştuk. Kıvanç Tatlıtuğ
Kıvanç Bey'le tekrardan 13 yıl
Teşekkür ederiz.
yaptı.
aradan sonra.
Evet, evet.
Onun çekimleri ne zaman başlayacak ya da başladı mı?
Ya şimdi gerçekten öyle açıklamalar yapamıyorum. Çok teşekkürler.
Peki, hayırlı olsun diyelim.